İbrahim Bey, ödül törenindeyiz. Ödül alacaksınız. Neler söyleyeceksiniz?
Çok mutluyum. Gerçekten insanların bu tarz sevgi gösterisiyle bize dokunuyor olmaları, bizim yaptığımız işin onlara ulaşıyor olması gerçekten beni çok mutlu ediyor. Yaptığımız işin karşılığı olarak düşünüyorum. Emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum burada olmaktan.
Diziyi soralım. Dizi nasıl ilerliyor?
Dizi çok iyi gidiyor. Seneye devam ediyoruz zaten. İkinci sezonumuz olacak. Pazar günü yayınlanıyor biliyorsunuz. <laughs> İşte bütün detaylar.
Evet.
Oyuncu arkadaşlarım çok güzel, ekip çok güzel, yapım şirketimiz çok iyi. Ve dolayısıyla mutlu mesut hayatımıza devam ediyoruz.
Peki sezon finali yaz geliyor.
Hı hı.
Tatil planlarınız neler, neler yapacaksınız?
Vallahi bu yaz pek tatil yapamayacağım. Sağ olsun Eser Gürkan Küçükerol. Birçok iş yapıyoruz. Sinema filmleri var. Bir Amerika seyahatimiz olacak. Müzikal yapıyorum. Bu boşluğu da böyle değerlendireceğiz. Umarım iyi şeyler çıkacak ortaya.
Amerika dediniz.
Hı hı.
Amerika'daki proje hakkında çok ufak bir bilgi alsak.
Amerika'da bir imza günü düzenleniyor. Yaklaşık 6 eyaleti gezeceğiz. Sevgili Melisa Döngel'le birlikte. Oradaki sevenlerimizle buluşacağız. Güzel bir atmosfer. Biz de çok heyecanlıyız oraya gidecek olmaktan. Böyle bir süreç.
Geçtiğimiz haftalarda birkaç yapım şirketi maliyetlerden dolayı yaz dizisi çekmeyeceğiz diye bir karar aldı.
Hı hı. Hı hı.
Sizce oyuncular için yaz dizisinin önemi nedir?
Ya çok güzel projeler çıkabiliyor aslında, değerlendirilmesi gereken bir şey ama tabii onların takdiridir. Yani çok fazla platform var biliyorsunuz. Hani kanallar yapmıyorsa da dijital platformlar yapılıyor. Bu anlamda oyuncularımızın çok da fazla, hani oyuncu arkadaşlarımın çok da fazla mağdur olacağını düşünmüyorum. Güzel işler var, güzel işler yapılıyor. Oralara kayacağız.
Peki yoğun bir tempo, iyi giden bir kariyer. Peki bu kariyerin yanında özel hayatınızı sorsak, hayatınızda biri var mı?
Teşekkür ederim. Özel hayata çok <laughs> vaktimiz kalmıyor. <laughs> Yoğunluk devam ediyor. Şu an önemli olan gerçekten kariyer, yapabileceğimiz işler. Onlara odaklandım, onlara yoğunlaştım. O şekilde devam ediyor hayatımız.
Son olarak Melisa Döngel'le birlikte aşk dedikoduları çıkmıştı.
Bu konuyu çok fazla açıklama yaptık. Can ciğer arkadaşım olduğunu da söyledim. Biz hayatımıza devam ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Sağ olun.